Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese merhaba. Bugün yollar bizi Samsun'un Vezirköprü ilçesine getirdi. Burada bir kardeşimizle bazı abilerimiz aracı oldular. Sağ olsunlar, bizi tanıştırdılar. Daha doğrusu şimdi yeni tanışıyoruz. Ee, ve e, kanatlara sevdasını şöyle dışarıdan bir bakınca gerçekten çok ciddi anlamda gördüm. Ve biraz onun hayat hikayesini, yaşadığı olumsuzlukları, sevdaları, aşkları, e, güzel günleri, tatlı günleri, olumsuz günleri derken bayağı bir sohbet edeceğimizi düşünüyorum. Böyle çok hoş sohbetle bir arkadaşımız. Bakalım onun kanatlı sevdası nerelerden başlamış ve şu anda nerelere gidiyor, hangi kanatları besliyor, daha çok nelerden hoşlanıyor, onları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ama e, Fahrettin kardeşimizin dışarıdan görünüşlü yeri de bu şekilde arkadaşlar. Bakalım içeride bizi ne gibi sürprizler bekliyor, hep birlikte göreceğiz. Hadi gelin hep birlikte gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, Fahrettin kardeşimizin yanındayız. E, daha bir sürü şey paylaşacağız. E, Fahrettin kardeşimiz de burada. E, ama şimdi Fahrettin kardeşimizi tanıtmıyorum. Şu anda ben burada şu güzelliği, Fatih bize semaver çayımızı koyuyor. Vezirköprü'ye özel semaver demlemesi meşhurdur. Şimdi çayımızı içeceğiz. Daha sonra başlayacağız. Fahrettin kardeşimizle de tanıştıracağım hepinizi.
İnşallah.
Ama şu anda biz e, sizin yerinize çaylarımızı afiyetle içelim arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, herkese merhaba. E, Fahrettin Ural kardeşimizle tanıştık, sağ olsun.
Evet.
Çayını içtik, çöreğini yedik. Yerli kavununu, Vezirköprü'nün yerli kavununu yedik. E, ağzımızda da tadı hala kaldı. E, onun için sağ olsun, var olsun. Fahrettin kardeşim, e, bu kanatlılara sevda ne zaman başladı? Daha nereye kadar devam edecek?
Çocukluktan beri.
E, ve bu kanatlılarda yaşadığın zorlukları, güzel anları böyle kısaca bir toparlayacak olsan, nereden başladın, nereye gidiyorsun? Bize kısaca bir anlatır mısın?
Şimdi bunu çocukluktan beri başladık.
Evet.
seksen altıdan beri besliyoruz bu damardan kuşlarımızı. Ee, ölünceye kadar devam eder bu. Bu tutku, hastalık diyelim.
Evet.
Çaresi yok. Bunu e, hobi demeyelim de bu bir hastalık.
Ya onu niye hastalık demeyelim ya.
Yani bu şey diyelim, tutku diyelim, tutku.
Ben ha tutku diyelim. Bakın ben burada şunu da söyleyeceğim.
Tutku. Evet.
Burada bu arada Ali Rıza Hocam da burada. Geldiler, birlikte geldik. Ee, yeni çekimlerini yapmıştık. Şimdi Fahrettin kardeşimizin yanındayız. Ya buna hastalık hastalık değil abi. Bak ben Ali Rıza Hocam çok güzel bir şey anlattı.
Evet.
Ee, biraz konu uzuyor ama bunu söyleyeceğim arkadaşlar.
Evet.
Ya birinin çocuğu sağda, solda, köşede, kahvede veya kötü ortamlarda olacağına iki tane güvercin, iki tane tavuk, iki tane sülün bir şey beslerse evinin önünde olur ve gerçekten böyle e, kötü alışkanlıkların olmadığı, hayvan sevgisiyle büyüyen insanlardan da zarar gelmez.
Evet. Evet. Evet, doğru.
Bundan dolayı bu bir hastalık değil. Bence bu bir sevda, bu bir hobi olsun, bu bir tutku olsun.
Evet. Evet.
Ve yediden yetmişe tüm dostlarımıza, insanlara da bunu böyle söyleyelim.
Evet, tavsiye ederiz.
Evet.
Şu devirde herkesin çocuğunun e, hayvan sevgisi olması gerekiyor.
Evet.
E, sorumluluk altına giriyorlar. Yani bunu e, evet, sorumluluk altına giriyorlar.
Değil mi? Bak bu da var. Sorumluluk altın, sorumluluk veriyorsun kişilere.
Bunlar da aynı bir canlı, nesli kaybolmuyor.
Evet.
Neslinin kaybolmasını engelliyoruz. İkinci, en önemlisi de kötü alışkanlıktan uzak tutuyor.
Süper.
Yani e, çarşıda çarşıdan uzak tutuyor. Evin evin bahçendesin. Çocuk bahçendesin yani.
Hemen aynen öyle.
Bahçende bu bizi arındırıyor. Yani yorgunluğumuzu gideriyor.
Çok güzel.
Evet.
Hocam bir şey soracağım. Ben her gittiğim yerde soruyorum. Yaşadığın en büyük üç tane madde olarak zorluk kanatlı beslemede ne? Seni en çok yoran nedir? Her gittiğim yere bunu soruyorum çünkü.
Yani yok.
Ee,
Yani şimdi bir işi severekten yaparsan yorulmazsın da yorgunluğu şöyle sürekli ilgi alaka isteyen bir şey bu.
evet.
Yani bir gün kümese girmesen bunu aynı insan gibi yani yavrusu yere düşer. Su, su ihtiyaçları var, yem ihtiyaçları var. Hastalanlara müdahale etmen gerekiyor. E, damarı damara eşlemen gerekiyor. Yani böyle özenmesen olmaz.
Olmaz. Hastalıklarla karşı nasıl mücadele ediyorsun?
Ben şimdi e, ilaca fazla önem vermiyorum da. Şimdi bir şeyleri de öğrendik artık. E, en önemlisi yabancı e, dışarıdan gelen kanatlı hayvanı direkt kümese sokmamaları lazım.
Evet, çok güzel.
Yani belli bir müddet garanti karantina yapmaları lazım.
Kan karantina almaya, almalar lazım.
E, ikincisi de e, hasta hayvanları e, yerden yüksek sağlam hayvanlardan uzak tutmaları lazım.
Hmm.
Yani uzaklaştıracak. Tedavisi de e, doğal olarak doğal yem kullansınlar. Yani ilaca fazla özenmesinler. Çünkü ilaç da bir mikrop.
Evet.
Ne kadar ilaç verirsen bunların bağışıklık sistemi daha çok zayıflıyor bu hayvanların. Öyle diyelim. En önemlisi de yabancı hayvanı sokmasınlar.
Süper.
Yani evet.
Yani kendi yetiştirmesi, üretimi en doğrusu bu işlerde.
Evet. Evet, evet, evet.
O zaman şimdi hocam yani e, bir tane senin hemen burada canlı canlı bir fotoğraf gösterdin bana. O fotoğrafı bir açar mısın?
Çocukluk fotoğrafı.
Arkadaşlar bunu sizlerle paylaşmak istiyorum.
Bundan daha eski eskiler de var.
Ya bu ya var da ben onu çekeceğim ne kadar görüldüğüyle ilgili. Onu bir e, dostlarımın, arkadaşlarımın görmesi lazım. Arkadaşlar şöyle göstereyim size bakın. Senin sevdan ne zaman başladı dedim. E, ka- aynen daha ufak resimleri de varmış ama arkadaşlar.
Bundan daha ufak da var. Ufak şey.
İşte sevda böyle arkadaşlar. on numara. Maşallah hocam.
Sağ ol.
Çok güzel. Şimdi istersen şey yapalım. E, hem bana buradaki güvercinler, diğer kanatlı tavuklar vesaire yetiştirdiğin aşağıda da çok güzel şey gördüm.
Kuşların evet. Kanaryalar.
Kanaryalar gördüm arkadaşlar. Bunları da sizlerle e, şimdi paylaşacağız. İsterseniz hep birlikte Fahrettin kardeşimizin bize özel e, kümesine girelim hep birlikte.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, e, Fahrettin kardeşimiz e, bu işte güvercin noktasında gerçekten e, kendini çok iyi seviyelere taşımış, onu belirteyim.
Haydi.
Diğer kanatları da var ama bu ara her gittiğimiz yerde mükemmel güvercinler görüyoruz. Hem ben de güvercinleri tanımış oluyorum ve Fahrettin kardeşim bana burada tek tek güvercinleri anlatacak. Babacanım, evet şimdi geldik Bu kafesleri böyle yapmanın amacı neydi?
Şimdi
İlk başta onu söyleyeyim.
tam e, birincisi damarı damarına. Yani soy soy ayırmamız gerekiyor.
Evet.
Yani e, damarları birbirine karıştırmamak gerekiyor. Mesela şurası seferli. Bu, buradaki seferli kuşlar bunlar.
Şurası, şurası mı sefer? Şöyle tek tek arkadaşlar bakın bakın bakın. Ay maşallah süper.
Böyle salayım mı?
Evet.
Bak bunlar seferli.
Bunlar seferli. Özelliği nedir?
Bunlar e, sabit bir noktaya sefer yapıyorlar. Gelip oradan doksan derece yukarı çıkıyorlar seferli kuşlar.
O harika.
Yarışmalar oluyor bunların. E, ke, bu damızda ayırdığımız kuşumuz.
Hemen soracağım. Nereye has bir güvercin bu?
Bunlar yerleşim yerleri genellikle şehirlerde, illerde besliyorlar bunlar. Yani seyretmesi basit olsun diye.
Evet.
Sabit bir noktaya hareket ettiği için, gelip de noktaya vurduğu için seyredebiliyorlar. Havacı kuşu seyredemiyorlar apartmanlarda.
Evet.
Bu belli bir noktaya gelip de sefer yaptığı için bu şehirlerde bunu besliyorlar. Kupa, kupa yarışları oluyor bunların.
Anladım.
Şimdi bu biraz yatık.
Atalım bakalım.
Yavrusu da var bunun.
Evet arkadaşlar. Seferli kuşu görmüş olduğunuz gibi takla atarak çatıya indi.
Bu normalde biraz kilolu, ondan uçmuyor.
Evet.
Burası şöyle konuşalım. Bunlar askerden gittik. Asker arkadaşlarımız. Donuk diye geçiyor.
Donuk.
Evet. Askerden gittim bunları.
Askerliğini yaptığında da sen kuş besledin değil mi?
Evet. on beş ay kuş besledik orada.
Ay maşallah.
Yani boş zamanımızda.
Evet.
Bu bunlar oradan. Ee, bunlar Kayseri yine.
Kayseri. Şöyle bize de aman pardon göster şöyle. Evet. Arkadaşlar kümes sistemi içerisi.
İçeride olanlar var. Bunların hepsinde marka var. Gel, geldiği yerlerin markası var.
Ha, ha sahiplerinin markaları var a, ge, gelen yerlerin.
Sahiplerinin. Evet. Evet. Şeylerin e, mesela şöyle göstereyim. Bunlarda da secere var. Hepsinde.
Bunlar ne kuşu olarak?
Bunlar seferli. Bura komple seferli.
Hepsi ha bura hepsi seferli.
Evet. Evet. Bunlar seferli.
Evet.
Şu yavrular bunlar öbür kümeslerden girmişler de.
Tamam.
Burası seferli.
Tamam hocam.
Bura tek damar.
Şimdi seferliği öğrendik. Şimdi hangi kafese giriyoruz?
Evet. Şimdi madeni fevral cıplaklar dediğimiz, demek ki gösterdiğimiz fotoğraftaki kümes.
Kümese gireceğiz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi e, çıplaklar mı?
Evet.
Çıplaklar kümesine giriyoruz. <laughs> Biz işi bilmediğimiz için çıplaklar kümesi deyince Fahrettin bize güldü.
Çorumcu. Evet. Paçasız.
Paçasızlar yani. Paçasızlara çıplak deniyormuş.
Evet. Bunlar çocukluğumuzdan beri beslediğimiz kuşlar bunlar.
Onu da belirtelim, biz de güldürdün.
Havacı.
Evet.
Gökyüzünde oynayan kuşlar bunlar. Yüksek uçuş kuşu.
Yüksek uçuş kuşları çıplaklar.
Evet. Bunları şeyle karıştırmasınlar. İran çıplağı diyorlar seferli.
Evet.
Bunlar İran çıplağı değil. Ben bunlara köprü çıplağı diyorum. Nesli tüke, yani nesli genetiğine oynanmamış bu kuşlar bunlar.
Hocam kaç yıllık bunların bir soyu var?
Bunlar işte seksen altıdan beri bende. Daha önce sahibi yirmi sekiz sene diyor.
seksen altıdan beri.
Daha önce de de vardır.
Evet.
seksen altıdan beri bende bunlar. Yani bilen biliyor.
Evet.
Böyle yavrular var.
Bunlar da bunların e, genetiğine oynanmamış kuşlar.
Çok güzel.
Ha bunlar da şöyle e, millet modaya uymasın. Gelecek nesillerde bu ırkı götürsünler yani.
Anladım.
Şimdi modaya uyup da kuşları kırıp da kırma kuşlar alıyorlar.
Ee,
O da iyi bir şey değil. Nesli tükeniyor yani. Damar kuşta kayboluyor.
anladım.
Yani dededen kalma kuşlar bunlar, öyle diyelim. Bunların şöyle özelliğini göstereyim.
Evet, onlar da paçasız.
Paçasız. Bunlar tam kesme cıplak. Bir de şöyle diyelim ırk. Aynı soy olduğu için böyle boru paçaya dönüyor. Bunlar da cıplak atıyorlar. Paçasız atıyorlar yani.
Evet.
Bunlar Çorum cıplağından daha üstün. Öyle diyeyim.
Anladım.
Sesli oynayıp gökyüzünde burgu yapıyorlar. Mevlana gibi dönüyorlar yani, öyle diyeyim.
Ay maşallah.
Bunların şeyleri renk uzun süre eşli. Aynı soy şey olduğu için renk döndü. Araba döndürüyor. Arapla dumana dönüyor. Göke dönüyor. Her renk atıyorlar bunlar.
Her yere atıyorlar.
Evet, renk üzerindeki renklerin hepsini atıyorlar.
Anladım.
Hemen hemen her renkte var. Soylarında. Şunlar yavrular. Yavruları da çekelim.
Evet, çekelim.
Şunlar yavrular.
Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah.
Geleceğin bulut delenleri.
Geleceğin çıplakları.
Bulut delenleri diyelim.
Ama şimdi gerçekten çıplaklar.
Evet evet. Doğru.
Tüyleri yok. <laughs> Aynen değil mi?
Burası böyle.
Aynen.
Şunlar yeme düşecekler.
Ee, bunlara biz vizik diyoruz değil mi?
Evet.
Vizikler. Yeni yavru.
Yavru bunlar.
Maşallah çok güzeller.
Bunlar böyle. Bunlar ilgi alaka isteyen bir şey.
Evet.
Bizim için önemli olan benim hastalığım bu yani. Hobim bu.
Hobi, hobi diyoruz.
Hobim bu.
Hastalık demiyoruz abi. Tutku diyoruz, sevda diyoruz, hobi diyoruz.
Bunlar şimdi şöyle bir şey. Şunu da izah edeyim. Ee, her güvercindeki özellikten biraz daha bunların şeyi genetiğine oynamadığından bunların ciğer yapısı daha güçlü. Mesela pilot bile gökyüzüne çıkarken kaç milyarlık elbise giyiyor bak.
Evet.
Bunu da izah edeyim. Şimdi bunlar tabi bulutların içinde geziyorlar. O basınçta geziyorlar.
Evet.
Yani bu her kuş çıkamaz. O yüksekliğe çıkamaz. Bunların da yapısı öyle bir hayvan yani. Minyon tipli.
Hmm.
Şimdi bunların normal bir kuştan daha şey e, yapı olaraktan daha sağlam. Şimdi o kadar bulutların içinde geziyorlar.
Sağlıklılar.
E, o basınca maruz kalıyorlar. Yine bir şey olmuyor bunlara yani.
Çok güzel.
Şey bir kuşlar.
Hop aman kafamıza bir şey yedik.
Şimdi şuraya girelim.
Tokat yedik. Evet <clears throat> arkadaşlar şöyle de göstereyim ya.
Bunlar da hepsini aynı anda saldım.
Fahrettin çıkartıyor da çıkartıyor arkadaşlar. Kaç güvercin var sayısını vallahi bilmiyoruz.
Bir tane de taklacı salalım.
Habire salıyor. O kümesin adı ne? Orayı da söyleyeceğiz şimdi.
Çıplak salalım.
Çıplak salalım diyor. İşte bakın şimdi Fahrettin arkadaşlar.
Bir tane paçalı salalım. Bunlar biraz yavru aldığımızdan kilo aldı.
Arkadaşlar evet bakın. Bakın bakın. Bakın bakın. Ay maşallah kondu. Çok güzel.
Bunlar yatak.
Çok güzel.
Şunlar seferli aslında da.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Fahrettin kardeşimiz.
Onlar yavru.
Orası nedir Fahrettin'in?
Burası, burası da aynı.
Burası da mı Çorum çıplağı?
Yok, bura paçalı.
Yok pardon, paçalı.
Bunlar da havacının paçalısı.
Ya paçalıyla paçasızın arasındaki fark ne? Yani sen tercih etsen paçalıyı mı tercih ediyorsun, paçasızı mı? Yani neye göre?
Şimdi yap.
Yani
Şimdi ben ikisi de aynı kalitede oynuyor da. Şimdi e, hareket olaraktan, şey olaraktan cıplakla biraz daha gökyüzünde daha aktif.
daha aktifler.
Evet, paçasız olduğu için. Ha bunlar da tırnak üstü bazıları. Bunlar da yapı olaraktan onların aynı. Takla şekli aynı da kalite olaraktan cıplakla daha iyi.
Anladım.
Yani cıplak şimdi her kuşa kuş uçurursun.
Hmm.
Buna yarış atı gibi. Bir bakmışım böyle bir gün oynamaz, ertesi gün tanıyamazsın yani. Patır kutur oynar.
Evet, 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 evet.
Bunlar da paçalı. Bunlar, bunlar da bunlar yavru.
Bu da yavru değil mi?
Burada yüzde sekseni yavru.
Yavru, evet.
Bunlardan yavru alıyoruz. Mesela şunlar eski markaların.
He.
Eskiden yapmış, taktığım marka. Bu da on iki on üç yaşında vardır bu kuşumuz.
Ay maşallah. on üç yaşında arkadaşlar.
Evet.
Paçalı kuşumuz burada.
Evet.
Çok güzel. Şimdi
Bunlar da paçalı olanlar. Bunlar da burgulu oynuyor gökyüzünde. Yüksek uçuş kuşu.
gökyüzünde burgu atıyorlar.
Yükseklerde oynuyorlar. Havacı. Madeni fevral havacılar dediklerimiz bunlar.
Bir daha söyler misin? Madeni
Madeni fevral havacılar dediğimiz kuşlar.
ferral havacılar.
Evet. Bunlar da genetiğine oynanmamış kuşlar.
Maşallah çok sağlıklılar bir de. Yani bu hastalık şeyini de çözmüşsün gibi geliyor bana.
Evet. Bunlar yavrular. Yeni yeme düşen yavrular.
Evet. Harika. Şimdi burayı da gördük.
Şöyle göstereyim kanatları. Bunlar yüksek uçuş kuşu.
Evet.
Yani normal kuşlardan biraz daha minyon, ufak.
Evet.
Öyle diyeyim yani.
Çok güzel.
Maşallah.
Şimdi geçelim öbür kümese arkadaşlar.